Nereye gidiyoruz?
Arkadaşlar, Rainbow Friends'lerden mor yaptım.
Neyi yaptın?
Rainbow Friends'ler var ya.
Evet.
Düğü var, yeşil var. Onlardan mor çizdim.
Moru mu çizdin?
Evet.
Rainbow Friends'lerden.
Evet.
Wow, çok güzel olmuş. Aynısı olmuş. Çok benzemiş anneciğim.
Bu. Arkadaşlar, gözlerinizi kapatır mısınız?
Evet, kapattık.
Sana da bakalım.
Kapatıyorum.
Evet.
Aa, nereye gitti?
Ben, ben, ben evet çizdim.
Sildin mi?
Evet. Böyle.
Öyle sildin. Hmm. Şimdi ne çizeceksin?
Ne çizmek ister misin alem?
Ne çizeyim? Seni mi?
Evet. Yeter alem ye.
Yatan halini mi?
Bak, bak. Böyle. Bak, bak böyle.
Ben seni nasıl çizeyim anneciğim? Resimde çok iyi değilim ki, sen daha güzel çiziyorsun.
O zaman sen yap.
Ben mi yatayım? Beni böyle ayakta çizsen olmaz mı?
Evet. Aa, evet ama yüz.
Hadi beni ayakta çiz.
O zaman annem.
Hı. Ya da şöyle oturayım da böyle çiz beni.
Sonra
Olur mu? Hadi beni böyle çiz.
hayır. Ama ben, ama ben sen çizemem ki.
Neden?
Ne yapayım, çizemem. Aklıma bir şey geldi.
Ne geldi?
Televizyon çizeyim mi?
Telefonu mu çizeceksin?
Evet.
Hadi çiz bakalım, nasıl çizeceksin?
Taş yapıyorsun.
Oraya koyarsam seni nasıl çekeceğim telefonu oraya koyduğumda?
O zaman
Böyle bakarak çiz mesela, böyle bak, öyle çiz.
ama, ama bu buraya duramam, nasıl çizeyim ben?
Ha, öyle mi çizeceksin? Dur o zaman.